Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. Yeşil renk çok güzel. üç buçuk numarada şişlerim var. Ben ilmeklerimi hazırladım arkadaşlar. Modelimiz on dört ilmek ve katlarından oluşmakta, artı iki ilmek. Ben bugün sizlere iki model üstün üzerinden göstereceğim için toplamda otuz ilmek attım. on dört, on dört, yirmi sekiz artı iki ilmek de kenar ilmeklerimiz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Ben arka sırada bir sıra ters ördüm modelime. Siz de ne yaparsanız yapın, arka sırada bir sıra ters örün. Ön yüzü öyle gelin. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Bakın arkadaşlar, şu düzden bir, iki, üç, dört tane olması lazım. Tekrar iki ters, bir düz, bir, iki, üç, dört taneyi tamamladık. Şimdi dört tane ters. bir, iki, üç, dört ters. Şimdi bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada da, arka sırada da bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. iki düz, bir ters. iki düz, düz, bir ters. iki düz, bir ters. iki düz, bir ters. Şimdi burada da dört tane düz. bir, iki, üç, dört tane de düz arkadaşlar. bir ters, iki düz. Sıra sonuna kadar böyle arkadaşlar. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelimiz çok güzel ve çok kolay bir model arkadaşlar.
iki düz, bir ters, iki düz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Burada da bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, pardon dört ters bu sefer. dört ters. Burası orta, ortası oluyor arkadaşlar. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Arka sıradayız. Yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Modelimizin dördüncü sırasındayız. Burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi. iki düz, bir ters. iki, burada şimdi dört tane düz. Pardon, iki tane. bir, iki, üç, dört düz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz toplamda yedi sıradan oluş, sekiz sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Bu sırada da bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir, iki, üç, dört ters, bir düz, bir, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Modelimizin altıncı sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Burada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. iki düz, bir ters. Ay pardon. iki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Sıra sonuna kadar böyle arkadaşlar. Model çok zormuş gibi görünen ama çok kolay bir model.
Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Ve yedinci sırasındayız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı sıra olduğu zaman bu modelimizi buruyoruz arkadaşlar. Şimdi burma zamanı geldi. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters ilmek örüyoruz arkadaşlar. Bizim şimdi işlemimiz bu altı ilmek üzerine. Bu sondaki üç ilmeği alıyoruz. Bu ilmekleri şişimizden çıkarıyoruz. Bu üç ilmeği tekrar sol şişimize alıyoruz arkadaşlar. Bu üç ilmeği sol şişimize aldıktan sonra bu ilmeklerimizi de sol şişimize alıyoruz. Bakın burada zaten ilmeklerimiz belli. Bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir ters ilmek örüyoruz. Şimdi yine bizim işlemimiz bu altı ilmek üzerine iki, dört, altı. Bu sefer de tam tersi arkadaşlar. Arkadan bu üç ilmeğimizi alıyoruz. Bu öndeki üç ilmeği çıkarıyoruz. Bunu tekrar sol şişimize alıyoruz. Bu ilmekleri de yine sol şişimize alıyoruz. Burada da aynı arkadaşlar. Bir ters, bir düz, iki ters, iki ters, bir, iki ters, bir düz, bir düz, bir ters. Şimdi burada bakın modeli iki tane model kurduğumuz için bu arası. Burada bir, iki ilmek ters örüyoruz. iki ilmek ters örüyoruz. Yine bakın arkadaşlar bizim model kurmamız altı ilmek üzerine burmamız. Bu üç ilmeği önden girip bu üç ilmeği çıkarıyoruz. Bu ilmekleri tekrar sol şişimize alıyoruz. Bu ilmekleri de sol şişimize alıyoruz. İlk ilmeğimiz ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. Şimdi de bunun tam tersi. Bu arkadan giriyoruz arkadaşlar.
Bu üç ilmeğimizi buruyoruz. Bunu çıkardığımız ilmekleri sol şişimize alıyoruz. Bunları da tekrar sol şişimize alıyoruz. Yine aynı arkadaşlar. iki, bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir ters, bir ters daha, iki. Bir tane de düz arkadaşlar. Modelimizi kurduk arkadaşlar. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada da bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar yine. iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, iki düz, bir ters, iki düz, bir, iki, ay, iki, üç, pardon, dört düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, düz, bir ters, bir, iki düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Toplamda altı sırada bu ilmeğimizi yapıyoruz arkadaşlar. altı sıra olunca tekrar buruyoruz modelimizi. Ben size biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Ben bunu daha ince bir iple yaptım arkadaşlar. Modelimiz daha ince iple böyle duruyor. Ben bir de kalın iple yapayım, öyle nasıl görünüyor diye siz de görün istedim. Bu modelden yelekler, hırkalar, şallar, dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. İnşallah anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.